Arkadaşlar bugün sizinle birlikte şeytan bebek oynayacağım.
Şeytan bebek.
Şeytan bebek.
Ah saçımdaki zaten.
The in Yellow the baby. Arkadaşlar şeytan bebek işte böyle yazılıyor. Uf, ilk defa oynuyorum. Sallayacağım, bir şeylere basacağım. Aha, girdik. Aha aha. Bebem bebem bebem. Kanım mı acıktı senin? Eden neden neden? Neden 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 neredeyim? Uyum uyum şuyum buyum bak. Bu da her lan yemek vereceğim sana.
Terör örgütleri tarafından değil de ilk defa Türkiye'de hareket olduğundan belli.
Bak. John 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 John.
Esenler'den kaçarken kaçakçının evine bırakmazlardı.
Mahmut. Alalım.
Muhakkak terör örgütüne ait, terör örgütüne ait bir başka yere, bir eve bırakırlar.
Gel. İç. İç lan.
Onların o kadar evi var.
Ha, altına ettin değil mi?
Neden kaçakçı? Böyle bir şeyi düşünememişlerdi. Yani şu anda tabii tabii yani şu anda Ekrem Bey
Altına bok ettin işte. Bak. Seni buraya koyacağım.
Bunu nasıl yükledin?
istihbaratının ve Türk polisinin
Bu söylem nedir?
Play Store'dan mı?
bu kadar çok
Düzeltmemiz lazım.
Eh.
efendim?
Yani bu söylemde bir sıkıntı var.
Play Store'da var mı?
Yok, Play Store'da yok lan.
Yani niçin terör örgütünün
Google'dan mı yükledin?
Yok.
Türkiye'de birçok evi var, oraya bırakılmadı da kaçakçının evine
Happy Mod.
E, şimdi biraz evvel Nihat Bey anlatırken dedi ki
götürdüğü söylemi sıkıntılı bir söylem.
Efe.
e, istihbaratımız teröristlerin
Ne?
Happy Mod'dan mı yükledin?
yerlerini, her şeyini biliyorlar.
Evet, hayır.
Ya Türkiye'de bir yerinden
Bunu,
Nereden?
bahsetmiyor Nihat.
e, bunu hayır ama ben şöyle Türkiye'de
Bak Türkiye'de birçok
Söyle.
bu, bugün İçişleri Bakanı bile
terörist evi var. Ve bunlar açık, bunlar biliniyor, oraya
YouTube'dan bakalım.
İçişleri,
Bak yok.
bırakılmadı.
İçişleri Bakanı bile açıklarken bile biz takip ediyoruz, hepsini biliyoruz dedi.
Şaka şaka. Lan bebek yok.
Şimdi burada onlara ait
Arkadaşlar bebek yok.
vardır bir yerde.
Lan oraya nereye gittin?
Nerede yaşıyor? Yani silahlı taşıyanların yaşadıkları bir yer var.
Uçuyor o.
Yani bu kafayı getirenlerin, bu organizasyonu yapanların.
Hı. Kal lan. Nida abla gel.
Hala amatörce
Gel şu bebeği yatırayım bir.
kaçakçılardan yararlanarak silahlı getirmelerinden
Yat lan.
Nereden yükledin?
nedeni biraz evvel
Hadi görüşürüz. Yat.
kaçmadan,
Bak yatmazsan döverim ben seni.
örgütlendirmeden
Şimdi.
Gözünü bozar kızım, koyu oluyor.
sessiz bunun bu şekilde ortaya çıkmasını beklemiyordu.
Çok bulanık.
Bakın kadının duruşu bile şurada bile özel eğitim aldığı belli.
Acayip bulanık.
Bakın yani ilk e, terör
Çok benziyor.
Al.
terör polisi hanım ki durumu farklı polisler burada yani yani ne bu duruştan nasıl
Al lan. Bak çok güzel verdim. İzli boyluk.
Oha tırnağına bak.
bir profesyonel çıkarttın? Omuzlarına bak.
Protez tırnak.
Omuzlarını özellikle yani yani yani
Efe, kadın protez tırnak.
Taktırmış.
Karakter bir duruş. Yani o ya ben
Tabii yani yani benim söylediğim buradaki profesyonelliği
Protez tırnak taktırmış.
Aferin yine anneymiş.
Turgay Bey.
Şimdi bakın bir, bir konuda değerlendirme Profesyonel ki amatör duruyor öyle.
What? Bura nere lan? Ya buraya bakalım.
Tabii yani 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 ilk baktığınız zaman bir başka şey imajı da veriyorlar.
He, burayı açamıyoruz, kilitli.
Bir Amerikalı abla sanki gibi bir imaj
Turgay Bey
Ha, bir tane de orada var.
veriyor.
Şimdi bir değerlendirmeyi ya bir soruyu yanlış yapıyoruz, yanlış soruyoruz. Bu eylemin profesyonelliğine ilişkin soru
Lan ne yapacağım ben bu oyunda?
esasına aykırı bir soru. Biz elimizde ne var? Bir terör eylemi yapmış ve başarmış şu kadın bir terörist var. Bu teröristin bu eylemi yapmasının bir sebebi var. Verilmek istenen bir mesaj var. E, yapılmak istenen bir iş var.
Ya buranın ışığı nereden kapanıyor?
Elde edilmek istenen bir sonuç var. Şimdi bunlar gerçekleşmişse neticede bu eylem profesyonel ve başarılı bir eylem günün sonunda.
Yemin ediyorum oyunu bilmiyorum.
İki, bunu bir Y P G terör örgütü üzerinden formasıyla, işte etiketiyle yapmaması bir başka profesyonellik.
Gel lan gel.
P K K'nın kampında
Tamam.
Efe.
yetişiyor.
Ne?
Oradan buraya geliyor.
Bence telefonu bırak, altılara çalış.
Arkasında e, terör örgütünden ziyade bir istihbarat servisi var.
Çünkü yarın altılara ezberleyip videosunu çekeceğiz.
Ama aynı şekilde söz konusu P K K ve Y P G'nin arkasında da bir istihbarat servisi var.
Ahasla bu bu da oldu durdu.
Onların aldığı bomba eğitimlerini, yani işte alıp eğitiyorlar Türkiye'den on beş yaşında on altı yaşında çocuğu eğitiyorlar oralarda.
Ondan sonra dokuz kere beş kaç? Hı. Ee,
Eee.
sorayım mı?
Niye?
Profesyonel.
Altılardan soruyorum yarına.
Şimdi şurada amatör, yani Türkiye şunu konuşuyor.
Videosunu çekeceğimiz.
E geldi oraya ama oturdu ama kaçamadı bak işte yani işte bu öyle bir
Ee, yedi kere altı.
Kimse öyle konuşmuyor.
değil. Ya sosyal medyada öyle konuşuluyor.
Ya sosyal medyaya bakmayın siz sosyal
Ben çalışmadım ki.
Ya
medyada konuşanların bakın buradaki
Çalış diyorum o zaman, bırak şunu.
sosyal medyayı sosyal medyayı destekliyor.
söyle, söylediğinizi söyle Turgay Bey
altı kere iki.
Tartışma olsun diye söylemiyorum
söylediğinizi bizim konuşmamıza
on iki.
ama bunu bazı kanallarda
getirin. Sosyal medyayı zaten neden sosyal medyaya
altı kere üç.
on sekiz.
biz daha doğrusu e, bu konuda kötü niyet olduğu söylüyor.
altı kere dört.
Biz kötü niyet burada Nihat Bey'in
yirmi dört.
beş kere altı.
yaptığı açıklama ve sizin de katkınızla çok müthiş ve çok önemli bir
siyasiler, siyasiler
otuz altı.
şey Sayın İçişleri Bakanı mesaj alınmıştır dedi.
otuz dört. otuz bir.
Biz de mesajımızı vereceğiz dedi.
otuz beş.
Aa.
Bakın
Buraya önemli
İn.
şimdi bu mesaj alınmıştır ve mesaj vereceğiz dediği
katkı sağlamak istiyorum.
yirmi
otuz.
anda
sekiz.
otuz.
otuz.
altı kere altı.
ellerinden geldiği kadar dikkat edin konuşanlarda Y P G
otuz altı.
beş kere altı.
neden? P K K'yı hiç karıştırmıyorlar. P K K da açıklama yaptı ben yokum diye, değil mi?
beş kere altı. Dur.
Çünkü bununla Amerika
otuz, otuz, otuz.
Sor.
imaj verir. Halbuki.